Bol rızıklar nasip eylesin.
Bugün Türkiye'de neler oldu? Pavyona giren bir grup vatandaş tebliğ yapıp toplu dua ettirdi. Pavyonda çalışan kadınların amin sesleri duyuldu. TikTok'ta canlı yayında gaz çıkaran kadına otuz beş bin liralık hediye atılması viral oldu. Bursa'da beş nokta bir büyüklüğünde deprem oldu. İstanbul ve birçok ilde hissedildi. Deprem esnasında kaçan bir vatandaş çayını da almayı ihmal etmedi. Android deprem uyarı sistemi on saniye önce uyarı yolladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan şarkı söylediği esnada “Bana her şey Kemal'i hatırlatıyor.” dedi. Tostçuya giden ServetÇetin istemeden reklama alındı. Konya'da bir Starbucks'ta Filistin için eylem yapanlarla kahve içenler arasında arbede çıktı. Reynmen iki bin yirmide aldığı Altın Kelebek ödülünü çöpe attığı anları paylaştı. Bu kadar ödül budalası olmayın dedi. Yakışıklı güvenliğin hayran buluşmasındaki kavgaya karışan üç kişi gözaltına alındı. Jahrein, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine açtığı ceza davasındaki savunmayı paylaştı. Komedyen Berkant Priştine'nin İzmir seçmeniyle ilgili sözleri gündem oldu. Arda Güler'in sürekli sakatlanması ünlü mizah sayfasına konu oldu. Kıvanç Tatlıtuğ'un şarkı söylediği sırada Umut Evirgen'in müdahale çabaları dikkat çekti. İstanbul'da bir otobüste iki kadın yolcu saç başa kavga etti. Bartın'da acemi bir sürücü aynı kamyonete iki kez çarptı. TOGG satışları Tesla'yı geçti. TÜİK'e göre Kasım'da aylık enflasyon yüzde üç virgül yirmi sekiz, yıllık enflasyon yüzde altmış bir virgül doksan sekiz oldu. Bitcoin on dokuz ay aranın ardından ilk kez kırk bin dolar seviyesine ulaştı. Türkiye'de otomobil ve hafif ticari araç satışında tüm zamanların yıllık rekoru kırıldı.